üç yirmi sekiz sürümü ile birlikte satış, satın alma fiyat listeleri ekranlarında geçerli olan fiyat bilgisinin görüntülenebilmesi sağlanmıştır. Bunun için satış yönetimi, tanımlar, satış fiyat listeleri ekranı açılır. Burada örnek olarak iki farklı fiyat listesi girilmiştir. Geçerli fiyat listesinde bitiş tarihi, sistem tarihi yani yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört sonrası olarak girilmiştir. Diğer fiyat listesi olan geçersiz fiyat listesinde ise bitiş tarihi, sistem tarihi yani yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört öncesi olarak girilmiştir. Satış fiyat listeleri ekranındaki filtre alanına fiyat geçerliliği filtresi eklenmiştir. Sistem tarihinde geçerli olanlar seçeneği seçildiğinde geçerli fiyat listelerinin, sistem tarihi geçersiz olan seçenek seçildiğinde geçersiz fiyat listelerinin listelendiği görüntülenmektedir.